Evet gençler, artık başlayabiliriz. Şöyle şuradan kaydı da başlatırsam tamamdır. Şimdi biz sizinle geçen ders ne işlemiştik gençler? En son derste sizinle sözcük türlerini işlemiştik. İsim, sıfat, zarf, zamir. Ama hala konuda kötü olan arkadaşlarım var. Sorun değil gençler. Video paylaştım. YouTube'dan videoya bakabilirsiniz. Ayrıca biz daha sizinle daha 11. sınıf olduğunuz için Ağustos'ta da işleyeceğiz. Aynı şekilde 12. sınıf müfredatına yayılarak da işleyeceğiz konuları. Şimdiden sizin işlemeniz bir kulak dolmuşluğu yaratır sizde, faydalı olur, bilginiz olsun. Peki hangi konuyla devam edecektik? Fiiller konusunda devam edeceğiz sizinle. Ekranımın size 1-2 saniye yansıyacaktır gençler. 1-2 saniye sonra. Yansımış olması gerekiyor ekranımın size. Yansıdı mı gençler?
Evet hocam.
Tamamdır gençler. Teşekkür ederim. Fiiller, eylemler diyorum gençler. Şimdi fiil nedir? Adı üstünde bir fiilde bulunmak, bir eylemde bulunmak nedir gençler? İş, oluş, hareket bildiren sözcükler olacak bizim. Ve genellikle makmek eki alan sözcüğe ben fiil diyeceğim, eylem diyeceğim. Ve ben fiilleri çeşitli başlıklar altında işleyeceğim gençler. Buralara dikkat edin. Hareketin niteliğine göre fiiller dediğimiz zaman kılış fiili, oluş fiili ve durum fiili. Hatırlayın gençler, birazcık geçmişe gidelim. 9. sınıfta biz sizinle bu konuları işlemiştik. Kılış fiili neydi? Oluş fiili neydi? Durum fiili neydi? Gençler, kılış fiili bir diğer adlandırılmasıyla iş fiili neydi? Hatırlatma olsun bizim için. Nesne alabilen fiillerdi. Tekrar ediyorum. Nesne alabilen fiillere ben kılış iş fiili diyeceğim. Unutmayın bunu. Nesne neydi peki gençler? Cümlenin ögelerindeki nesneyi hatırlayalım. Ne, neyi, kimi sorularına cevap veren belirtili nesne ve belirtisiz nesnemiz vardı bizim. Unutmayalım. Bir cümle, bir fiil eğer ki nesne aldıysa ben buna kılış iş fiili diyeceğim. Unutmayalım gençler. Peki oluş fiili neydi gençler? Bunu da hatırlayalım. Varlığın zaman içinde bir durumdan başka bir duruma geçişini anlatan fiiller olacak bizim. Zaman, bakın oluş fiili zamanla olan şeyleri anlatacak. Bayatlama, körelmek, pişmek, soğumak, zayıflamak, bir yaprağın sararması, güneşin doğması ya da batması gibi sözcüklerim benim zamanla olan durumları ifade ettiği için oluş fiili diyeceğim. Peki durum fiilim neydi gençler? Bunu da dikkat edelim. Kılış fiilinin tam tersi olacak. Bir, durum ifade edecek. Unutmayın, bir, durum ifade edecek. İki, nesne almayacak. Durum fiili olan cümlelerde nesnem olmayacak. Bakmak, yüzmek, korkmak, susmak, oturmak. Bak dikkat ederseniz hepsi bir durumu ifade ediyor. Mesela dinlemek, ders dinlemek. Dinlemek bir fiildir. Herhangi bir durumu ifade eder. Ancak nesne almaz. Bunu unutmayın gençler.
Devam edelim. Kılış, oluş, durum fiilini hatırladıysak. Şimdi hareketin zamanına göre fiiller bir kalsın. Zamanına göre işleyeceğiz birazdan. Fiillerde olumsuzluk. Gençler ben fiillerde olumsuzluğu iki şekilde yapıyorum. 9. sınıflardan hatırlayalım. Benim olumsuzluk ekim neydi gençler? Ma, me, maz, mez olumsuzluk ekim vardı. Bunu unutmayalım. Bir de eylemlere değil edatı getirerek de olumsuz anlam katabilirim. Bunu unutmayın gençler. Bakın olumsuzluk ekim neydi? Tekrar ediyorum. Ma, me, maz, mez ekim olumsuzluk ekimdi. Ancak ben fiillerde olumsuzluğu sadece bu eklerle yapmam. Sözcüğe değil edatı getirerek de ben olumsuzluk yaratabilirim. Mesela diyor ki cümlede o sebepsiz yere böyle bir şey söylemez. Mazmez ekini almış. Tamam, olumsuzluk eki. Değille nasıl olacak? Seni daha fazla dinleyecek değilim şeklinde karşımıza çıkarsa da olumsuz cümle demek zorundayız. Her mame, mazmez sözcüğünü gördüğümüz zaman olumsuzluk eki diye atlarız. Ancak değil sözcüğü de olumsuzluk ifade eder. Bunu unutmayalım. Şimdi eylemlerde kip ve zaman. Şimdi gençler biz yaklaşık, hatta siz yaklaşık ilkokul 4. sınıftan beri kipleri işliyorsunuz. Kiplerimiz nelerdi bizim? Bir haber kiplerimiz vardı. İki dilek kiplerimiz vardı. Şimdi gençler bunları bilmenizi istiyorum. Hatırlamanızı istiyorum. Haber kipleri ve kipleri ben ikiye ayırdım. Bir haber kipleri, iki dilek kipleri. Peki benim haber kiplerim nelerdi gençler? Geçmiş zaman eki olan, yani görülen geçmiş zaman eki olan dıdi, duyulan geçmiş zaman eki olan mışmış, şimdiki zaman eki olan yor, gelecek zaman eki olan acak ecek ve geniş zaman eki olan r, ar, er, mazmez benim haber kiplerimdir gençler. Unutmayalım, zaman bildirir bunlar. Tekrar ediyorum. Ben kipleri kaça ayırdım? İkiye ayırdım. Bir haber kiplerim vardı, iki dilek kiplerim vardı. Peki dilek kiplerine gelelim gençler. Dilek kipleri zaman bildirmez. Buna dikkat edin. Adı üstünde bir isteği, bir dileği yerine getirir. Gereklilik kipim malımeli, istek kipim AE, emir kipi yoktu gençler, emirin eki. Unutmayalım. Dilek kipi de SS'ydı. Bunları unutmayalım gençler. Bunları siz yaklaşık ilkokul 4. sınıftan beri işliyorsunuz. O yüzden bilmeniz gerekiyor. Bilmeyenler ya da unutanlar için de hatırlatma olmuş olur. Şimdi peki bu kipler bizim karşımıza nasıl çıkacak gençler? Özellikle şu zaman kayması durumu var ya gençler, anlam kayması durumu. İşte buraya bir yıldız atalım. Direkt size şunu sormayacak soruda, ilkokul 4. sınıfta olduğu gibi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zaman eki kullanılmıştır? Öyle bir şey yok. Adam size TYT Türkçe'de soru içerisinde soru soruyor. Bunu nasıl yapıyor? Yukarıya bir tane paragraf veriyor. Aşağıda A, B, C, D, E'yi sıralıyor. Adam diyor ki ben bir soruya Türkçenin 4-5 tane konusunu sığdırırım diyor. Ne yapıyor? Der ki işte Yukarıdaki cümlede hangisi yanlıştır der. Der ki işte anlam kayması olan bir fiil kullanılmıştır. Şimdi senin ne yapman gerekiyor? Konunun temelini bilmiyorsan, anlam kayması dediğinde kafanda herhangi bir şey çağrışım uyandırmıyorsa soru gitti demektir. Ya da mesela der ki soru içinde soru soracaksa Adana şıkkına bunu koyar. Bursa şıkkına da der ki işte sözcük türlerinden isim ve sıfat kullanılmıştır cümlede ya da işte sıfat ve zamir kullanılmıştır cümlede der. Bir soru içerisine Türkçe ile ilgili birçok soruyu sığdırabilir gençler. Bunu unutmayın. Anlam kayması nasıl olacak gençler? Basit bir konu. Fiilin kullanılan kipiyle kastedilen kipinin farklı olması olacak. Mesela ben şimdiki zaman ekini yor, şu anı ifade edecekken acak ecek kipinde kullanabilirim ben bunu. Mesela diyor ki cümlede en basit örnek, önümüzdeki yıl Azerbaycan'a gidiyorum. Şimdi bu gidiyorum fiili, bakın cümlede dikkat ettiyseniz önümüzdeki yıl diyor. Yani gelecekle ilgili bir şey söylüyor. O zaman ben buna yor ekini kullanamam. Çünkü neden? Yor eki şimdiki zamanı temsil eder. Önümüzdeki yıl Azerbaycan'a gideceğim deseydi doğru bir kullanım olurdu. Ancak gidiyorum dediği için fiilde anlam kayması, zaman kayması durumu oluşmuş. Basit, karşınıza çıktığında yapabileceğiniz bir konu. Ancak bu konuya dikkat edin gençler. Bilmeniz gereken bir yer. Eylemde kişi, gençler bunları biliyorsunuz. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil, birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul. Ben, sen, o, biz, siz, onlar şeklindeki kişi eklerimiz olacak. Bunlar basit bir durum zaten. Geldik bileşik çekimli fiillere. Şimdi biz az önceki kip eklerini işledik, doğru mu? Mesela giderdi, mesela seviyorum. Bu sözcükler benim bir tane kip eki almış sözcüklerim. Ama bileşik çekimli fiillerde ben iki tane zaman eki alacağım. Bunu unutmayın. Adı üstünde birleşik çekim demek. Şimdi bir şeyin birleşik olması ne demek? Bir tane herhangi bir nesneden meydana gelmesi demek. İki tane ekten olur, iki tane sözcükten olur. Birleşik tek varlık birleşik olmak. Birleşik olabilmesi için iki nesnenin olması gerekir. Peki bizim birleşik çekimli fiillerdeki ekimiz neler ve kaça ayıracak gençler? Biz birleşik çekimli fiilleri 3'e ayıracağız. İdi, imiş, ise gençler. Unutmayın, birleşik zamanlı bir fiilin birleşik çekimli olabilmesi için ya da benim bir fiili birleşik çekimli yapabilmem için 3 tane ekim gerekiyor bana. İdi, imiş, ise ve birincisi olan idi hikaye birleşik çekimiyle başlayalım. Adam size bunu nasıl soracak biliyor musunuz? Yine paragrafı verecek. Atıyorum diyecek ki işte 3 numaralı cümlede hikaye birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır diyecek. Sen hikaye birleşik zamanlı fiilin idi olduğunu bilmiyorsan ve bir Fiilin çekiminin birleşik zamanda olması için iki tane kip eki alması gerektiğini bilmiyorsan soruyu yapamazsın gençler. Tekrar ediyorum. Birleşik zamanlı fiillerde ilki hikaye birleşik zaman. Hikaye birleşik zamanın eki idi olarak karşımıza çıkar gençler. Örneklerle gidelim gençler. Mesela bilmiştim derken bakın bilmiştim. Şimdi bakın mışmış neydi? Duyulan geçmiş zamandı, doğru mu? Ama bakın mışmış eki bir de d ekini almış. Doğru mudur? Yani iki ek, iki birleşik çekim üst üste gelmiş. O zaman ben buna ne derim? Duyulan geçmiş zamanın hikayesi. Çünkü hikaye birleşik çekimde d. Ya da şimdiki zamanın hikayesini nasıl yaparım? Şimdiki zaman eki neydi? Yordu. Hikaye birleşik çekimin eki neydi? D'ydi. Biliyordum şeklinde yaparsam da şimdiki zamanın hikayesi biçiminde karşıma çıkar. Peki rivayet birleşik çekim nedir? Rivayet birleşik çekimin eki de imiş olacak gençler. Bunu unutmayalım. Mesela yine şimdiki zaman ekinden gidelim. Şimdiki zaman ekinin rivayetini nasıl yapalım? Şimdiki zaman ekim neydi? Yordu. Geliyor muş ekini getirsem de şimdiki zamanın rivayeti şekline getirmiş olurum gençler. Unutmayalım. İdi demiş, imiş dedik. Bir de şart birleşik çekimde isedir gençler. İdi, imiş, iseyi unutmayalım. Yine yor üzerinden gidelim. Silmek örneğine. Şimdi yor eki nedir? Şimdiki zamandır. Bir de ben bu şimdiki zaman ekini birleşik zamanda çekimlemek için siliyordum dersem şimdiki zamanın hikayesi olur. Siliyormuşum dersem şimdiki zamanın rivayeti olur. Siliyorsam dersem de şimdiki zamanın şartı olur. Unutmayalım gençler. Gayet basit. Şu şekilde sorular karşınıza çıkabilir. Aşağıdaki dizenin hangisinde birleşik zamanlı bir fiil kullanılmıştır? Bu kadar basit sorular karşınıza çıkar mı gençler? Hayır. Biraz daha soru içerisinde soru şekliyle verir size. Unutmayın gençler. Geldik yapısına göre fiilleri. Şimdi gençler siz yapısına göre cümleleri biliyorsanız yapısına göre fiilleri de bilirsiniz. Yapı dediğimiz zaman basit, birleşik, türemiş ayırıyorduk. Basit neydi? Yapım eki almamış sözcüklerde. Şimdi hatırlayalım biz birazcık geçmişi. Türkçe'de ekler kaça ayrılıyor? Türkçe'de ekler ikiye ayrılıyor. Bir yapım ekleri, iki çekim ekleri. Size şöyle bir soru yöneltsem. Türkçedeki çekim ekleri nelerdir desem. Çokluk eki olan laller ekim, tamlama eklerim ya da ED'den hal eklerim benim çekim eklerimdir. Bunları bilmeniz gerekiyor. Peki yapım eki neydi? Bakın adı üstünde yapım eki diyorum. Yapmaktan yapım değil mi? Yeni bir kelime yapan sözcüklerimiz. Yeni bir kelime meydana getiren sözcüklerimiz. Basit fiiller için diyeceğiz ki o zaman basit fiiller için yapım eki almamış olan fiillerdir. Şimdi ama çekim eki alabilir mi? Çekim eki alabilir gençler. Çünkü çekim ekleri sözcüğün anlamında bir değişiklik meydana getirmez. Ancak yapım ekleri getirir. Bunu unutmayalım.
Türemiş fiiller yapım eki alan fiiller olacak gençler. Adı üstünde türemiş, yeni bir kelime türetiyoruz. Yani yapım ekleriyle yeni bir kelime türetiyoruz gençler. Mesela örnek vermiş. Gülmekten gülüş demiş mesela. Bakın gülmek fiildir değil mi? Bak nasıl gülüş? Gülmek fiil ama gülmekten gülüş olmuş. Yeni bir kelime meydana getirmiş yapım eki olarak gibi gençler. Basit buralar. Bileşik fiiller. Gençler. Bileşik fiilleri tekrar üzerinde durarak gitmek istiyorum. Çünkü ben bileşik fiilleri üçe ayırıyorum. Bileşik sözcük nedir? Önce oradan yola çıkalım. Bileşik sözcük için diyeceğiz ki işte herhangi bir ilgiyle yan yana gelmiş iki sözcük. Atıyorum Kağıthane, Kızılırmak, denizüstü, denizaltı. Bak bunların hepsi iki sözcükten meydana gelmiş. Ancak sadece iki sözcüğün birleşmesini mi oluşturuyorum ben birleşik sözcükleri? Hayır gençler. Bir, anlamca kaynaşmış bileşik fiillerim olacak gençler benim. Anlamca kaynaşmaktan kast nedir? Genellikle gençler deyimleşmiş, kalıplaşmış olan sözcüklerimiz anlamca kaynaşmıştır. İşte hasta olmak, öngörmek, başvurmak, dil dökmek. Bakın dikkat ettiyseniz ya kalıplaşmış olan sözcüklerimiz ya da deyim olan sözcüklerimiz. Peki yardımcı eylemle yapılan bileşik fiiller ne? Size şunu sorayım. Türkçedeki yardımcı fiillerimiz nelerdi? Hatırlayalım. Türkçedeki yardımcı fiillerimiz etmek, olmak, kılmak. Bunu unutmayın gençler. Yardım etmek, memnun etmek, terk etmek, hissetmek, kabul etmek, yardım etmek. Bakın dikkat ettiyseniz etmek, olmak, kılmak eklerini ben bileşik sözcük olarak alırım. Birleşik fiil olarak alırım. Bunu unutmayın gençler. Şimdi buraya kadar sıkıntımız yok. Asıl yere gelmek istiyorum ben gençler. Bizim kurallı bileşik fiillerimiz var. Kurallı bileşik fiillerimiz neler? Burayı yıldız atın, burayı ezbere bilin. Kurallı bileşik fiillerimiz yeterlilik fiili, eki ebilmek, tezlik fiili, eki ivermek, yaklaşma fiili, eki e yazmak, sürerlik fiili, eki e durmak, e kalmak, e gelmek olduğunu unutmayalım gençler. Sizinle biz bu konuların hepsini Ağustos'ta TYT Türkçe işlemeye devam ederken ayrıntılı olarak örneklerle çıkmış sorularla devam edeceğiz zaten. Şimdi sorusu olan arkadaşım varsa kalabilir gençler. Diğer arkadaşlarım çıkabilir. Ancak sizlerden şunu rica ediyorum. Derslere zamanında katılım sağlayalım ve mutlaka YouTube kanalına attığımız videoları izleyelim gençler. Sorusu olan arkadaşım kalabilir. Diğer arkadaşlarım çıkabilir gençler. Hoşça kalın.